I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking'de gelmesi gereken 5 özelliği anlatacağım. Öncelikle arabalardan bahsetmeliyiz. Gelmesi gereken arabalar şunlar. Resimde de gördüğünüz üzere birinci sırada Doblo yer alıyor. Doblo'dan sonra ise Passat yer alıyor. Bunların gelmesi büyük güzel bir güncellemede gelen özellik olabilir ama bir yandan da Dacia Logan gelebilir. Şu resimde de gördüğünüz üzere o gelebilir. Sonra Doblo ve Passat'ı dedim zaten. Aklıma gelen bir araba varsa söyleyebilirim. Bir tane de drift arabası gelebilir. Bir tane de offroad arabası. Şu gördüğünüz offroad arabası gelebilir. Ve gelmesi gereken özelliğin bir tanesi de şu. Gelen özellik şu. Mesela gece yolculuk yaptığımız zaman uzun ve kısalara yakıyoruz şimdi. Bakın tünelde lambaları yakıyoruz. Yakıyoruz ama oha. Yakıyoruz ama iç mekan, yani iç mekan karanlık olduğu için hiç hoşumuza gitmiyor. Bunun için iç aydınlatma özelliği gelebilir. Şuraya ayarların grafik bölümüne gelebilir. Şu yok car settingine gelebilir. Buraya bir özellik gelebilir. İç aydınlatma özelliği gelebilir. Sonra ne gelebilir abi? Bir tane artı bir tır gelebilir. Yok tır değil. Bir tane offroad haritası. Şu resimde de gördüğünüz gibi rally haritası gelebilir offroad halinde. Vallahi güzel olur. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me.